Allah'ımız hepimizi yaratacak tekrardan. Öleceğiz, kıyamet kopacak, her şeyi yok edecek Allah. Hepimizi tekrar yaratacak. Tekrar yarattıktan sonra bir daha öldürecek Allah. Melekler de dahil, Azrail de dahil. Hiçbir şey kalmayacak. Sadece Allah kalacak o gün. Kıyametten sonra sadece Allah kalmayacak, melekler var. Ama öyle bir gün yapacak ki Allah kıyametten sonra bizi diriltecek, kıyamet yaşanacak. Hepimizi bir daha yok edecek. Melekleri de Azrail Aleyhisselam'a tek tek emir verecek. Şunları öldür, insanları öldür, hayvanları öldür, cinleri öldür, melekleri öldür. Git Cebrail'i öldür, İsrafil'i öldür, Mikail'i öldür. Şimdi de kendini öldür. Tek Allah'la ikisi kalacak. Azrail diyecek ki şimdi kendi canını al. Azrail de ölecek. Allah'ımız seslenecek. Ayet bu ha. Limen, limenil mülkül yevm. Bugün mülkün sahibi kimdir? Söyleyin. Boşluğa seslenecek. Boşluğa seslenecek Allah. Bugün mülkün sahibi kimdir diyecek. Cevap yok. Sonra Allah'ımız yine kendi kendine cevap verecek. Lillahil vahidil kahhar. Bugün diyecek mülk kahhar olan Allah'ındır. Kendi kendine cevap verecek. Yokluğa. Ama bize ayetle belirlemiş. Yaşamış gibi hissediyorum bugünü. Allah herkesi yaratacak, bir daha yok edecek, bir daha yaratacak, bir daha yok edecek. Sonra seslenecek, hadi bakalım nerede sizin krallarınız, putlarınız, taptığınız ilahlarınız? Nerede sizin o malınız, mülkünüz? Nerede o melikler, krallar? Hani diyecek herkes ölü. Putlar yere devrilmiş her şey. Allah putları da getirecek o tarafa. Nerede diyecek hadi. Diyecek ki lillahil vahidil kahhar. Bugün diyecek tek olan ve kahhar olan Allah var. Benim diyecek, tek benim. Sonra bir daha yaratacak. Ondan sonra cennet cehennem mizanı başlayacak. Anladık? O yüzden Allah Malikil Maliki yevmiddin diye bugünü belirtmiş. O gün çok dehşetli bir gün. Allah o dehşetten bizi muhafaza eylesin. Oyun gibi yaşıyoruz bu hayatı ama bir rüya gibi, sonrası çok gerçekçi. O yüzden aleyhissalatu vesselam Efendimiz hepiniz uykudasınız, ölünce uyanacaksınız buyuruyor. İşte şu anlattığım gün bir masal gibi, bir hikaye gibi, bir film senaryosu gibi ama bizim yaşayacağımız bir gün. Allah ahiretin, kıyametin, kabrin ve ölümün tüm dehşetinden bizi muhafaza eylesin.